Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle üçüncü sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı M E B Yayınları birinci Bölüm Maddeyi Niteleyen Özellikler Soruları ve Cevapları sayfa yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dördü işleyeceğiz. Soru: Görselde neler görüyorsunuz söyleyiniz. Cevap: Bir manav tezgahı ve ver, alışveriş yapan insanlar, sokakta dolaşan insanlar görüyorum. Soru: Görseli inceleyelim. Buradan bir madde seçelim. Bu maddeyi gözlemleyelim. Ne renk, kırıl, kırılgan mı, sert mi, yumuşak mı, esnek mi, pürüzlü mü, pürüzsüz mü? Seçtiğimiz madde reçel. Kokusu var mı? Var. Sert mi, yumuşak mı? Yumuşak. Ne renk? Turuncu. Tadı var mı? Var. Kırılgan mı? Hayır. Esnek mi? Hayır. Pürüzlü mü? Pürüzsüz mü? Pürüzsüz. Düşünelim, yazalım, paylaşalım. Soru: Arkadaşlarınızın seçtiği maddeyi tahmin ederken bu maddelerin hangi özellikleri tahmininizi destekledi? Cevap: Pürüzsüz olması, saydam olması, tadı ve kokusunun olması. Soru: Bu özellikleri belirlerken hangi duyu organımızı kullanırız? Yazınız. Cevap: Burun, dil, deri ve göz özellikleri belirlemede yardımcı oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımızı aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.